Alaaddin'in Sihirli Lambası. Uzak diyarlarda tozlu ama neşeli bir şehirde, Alaaddin adında iyi kalpli bir çocuk yaşarmış. O çok fakirmiş ama kalbi altın gibiymiş. Her gün pazar yerinde küçük işler yapar, insanlara yardım edermiş. Alaaddin'in hayali, bir gün annesine güzel bir ev alabilmek ve kimseye muhtaç olmadan yaşamakmış. Ama bu hayal, onun için çok uzak görünüyormuş. Bir gün, kötü kalpli vezir, Alaaddin'in iyi niyetini fark etmiş. Ona, "Bana eski bir lamba getirirsen sana çok para veririm," demiş. Alaaddin, annesine yardım etme umuduyla kabul etmiş. Vezir, Alaaddin'i şehrin dışındaki gizemli bir mağaraya götürmüş. Mağaranın girişi yosunlarla kaplı, ürkütücü görünüyormuş. Alaaddin, vezirin gösterdiği karanlık mağaraya girmiş. İçeride parıldayan mücevherler ve eski hazinelerle dolu bir oda bulmuş. Tam ortada ise tozlu ve eski bir lamba duruyormuş. Alaaddin lambayı alıp dışarı çıkmak istemiş ama vezir, lambayı almak için sabırsızlanmış ve mağaranın ağzını kapatıp Alaaddin'i içeride bırakmış. Alaaddin çok korkmuş ve çaresiz hissetmiş. Soğuk ve karanlık mağarada tek başına kalan Alaaddin, titreyen elleriyle lambayı ovuşturmuş. Belki de biraz ışık bulabilirdi. Birden lambadan kocaman, mavi bir cin çıkmış. Cin, "Dile benden ne dilersen, efendim," demiş gür bir sesle. Alaaddin hayatında hiç böyle bir şey görmemiş. Alaaddin çok şaşırmış ama hemen ilk dileğini dilemiş. "Beni bu karanlık mağaradan çıkar." Cin parmağını şıklatmış ve Alaaddin kendini dışarıda, güneşin altında bulmuş. Alaaddin eve dönmüş. Annesine olanları anlatmış ve lambayı dikkatlice saklamış. Cinin ona yardım edebileceğini ve hayallerini gerçekleştirebileceğini düşünmüş. Bir gün şehirde büyük bir şenlik varmış. Alaaddin de annesiyle birlikte şenliğe gitmiş. Orada halkın arasına karışmış güzel Prenses Yasemin'i görmüş. Prenses Yasemin, Alaaddin'in gözlerinin içine bakmış ve Alaaddin ona ilk görüşte aşık olmuş. Prenses de Alaaddin'in sıcak gülümsemesinden etkilenmiş. Ama Alaaddin fakir olduğu için prenses ile evlenemeyeceğini biliyormuş. Çok üzülmüş. Prenses de ona duyduğu ilgiyi belli edemediği için içten içe burukmuş. Aklına sihirli lamba gelmiş. Cin'i çağırmış ve "Prenses Yasemin ile evlenmek istiyorum," diye dilemiş. Cin, Alaaddin'in aşkını görünce ona yardım etmeye karar vermiş. Cin, Alaaddin'i zengin ve görkemli bir prens gibi göstermiş. Ona en güzel kıyafetleri giydirmiş, değerli mücevherler ve hediyeler vermiş. Alaaddin sultanın sarayına gitmiş ve Prenses Yasemin'in elini istemiş. Sultan, Alaaddin'in zenginliğini ve asil duruşunu görünce çok etkilenmiş. Prenses Yasemin de Alaaddin'i karşısında görünce çok sevinmiş.
Prenses Yasemin, Alaaddin'i sevdiğini söylemiş. Sultan, onların evlenmesine izin vermiş ve büyük bir düğün hazırlığı başlamış. Alaaddin ve prenses, aynı boyda birbirlerine aşkla bakıyorlarmış. Ama kötü kalpli vezir, Alaaddin'i kıskanıyormuş. Lambanın sırrını öğrenmiş ve onu çalmaya karar vermiş. Gece yarısı, Alaaddin'in evine gizlice girmiş ve lambayı çalmış. Vezir hemen cini çağırmış ve ondan Prenses Yasemin'i ve tüm sarayı uzak, ıssız bir çöle götürmesini dilemiş. Göz açıp kapayıncaya kadar her şey yok olmuş. Alaaddin uyandığında ne prensesi ne de sarayı bulmuş. Çok üzülmüş ve ne yapacağını bilememiş. Ama pes etmemiş. Eski bir yüzüğünü ovuşturmuş. Birden bir başka küçük cin çıkmış. Bu cin vezirin yerini göstermiş. Alaaddin veziri bulmuş, lambayı geri almış ve her şeyi eski haline getirmesini dilemiş. Prenses ve saray geri gelmiş. Vezir cezalandırılmış. Alaaddin ve Prenses Yasemin evlenmişler ve sonsuza dek aynı boyda mutlu yaşamışlar.